Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnsan kutu açıyorduk. Çok istemişsiniz yani gel. <laughs> Çok istemişsiniz yani gelmesin. Ben ne yapabilirim acaba? Açalım. Çok izlenirse ben de... Oo! Çok izle. Oha arkadaşlar, çok şey ki. Çok iyi biri. Bak, çok iyi biri dediğim yani çok iyi bir şey. Değerli. Neyse, çok izlenirse devamını çekerim. Her video başladığımda bir tane değişik yerlere gideceğiz. Bölüm bölüm. İlk başta şuraya gittik, şu eve gittik. Şimdi buraya gideceğiz. Burayı bitirdim aslında. Burası çok güzel. Yemyeşil. Ondan sonra kar var, çöl var. Çöl en sonu zaten. Bu ne ya? Arkadaşlar, interneti kapatmayı unutmuşum. Bekleyin. Arkadaşlar, bir sürü reklam verdiler, anlamadım. Neyse. Bu oyunu ben eskiden oynuyordum ama hiç böyle gelişmedim. Hep burada oynuyordum valla. Bakın, burada bir kutu var buraya gelince. Hatta oradaki kutu. Bak, bu değil. Ama bu da güzel. Çıkak. Böyle şimdi size göstereceğim. Bir dahaki bölümde de kar bölmesine gideceğiz. Bu bölüm zaten herkes biliyor. En sondaki bölümde de, çölden sonraki bölümde de Ninja kaplumbağaların oraya gideceğiz. Şu gitmiştik ya bir tane deli adamın evine. Orada ninja kaplumbağalar var. To. Arıyı indirdim. Ayak izleri de yapmışlar. Çok iyi. Böyle çiçeğimiz var. Buna çiçek uzatacağım. Gelemiyor. Vay, iki kere vurdum. Bakın şimdi. Ben şey gördüm. Burada mıydı? Yok, burada değil. Gitmemiz lazım. Ama daha bakacağız, merak etmeyin. Buralara. Orayı gösterip hemen geleceğim. İnterneti kapattım.
Arkadaşlar, şu arkamdaki şey hep gelmesini istiyordum. Mükemmel bir şey çünkü. Burada 3 tane yıldızlı ayı varmış. Ben bir tanesini kurtarmışım. Neredeydi? Orada. Çöl burada. Şey de orada. Kar. İlk önce kar açılıyor ama burası şey daha yakın bence çöl. Bakın. Nasıl? Bak böyle ya. Ama aslında bak bozduk. Ama aslında bak böyle. Direkt. Bunun için bize bu lazım. Bunu buraya koyacağız. Oha, düştü. Gel. Bunu buraya koyacağız. Böyle. Ah. Burada bir sürü taş çıkartabiliyoruz. Bence yeter. Bunların hepsini aşağı taşıyacağız. Sonra bunları suya atacağız. Taşın içinde yüzeceğiz. Yani taşlı su olacak. Oha, kırdık. Bu özelliği daha yeni görüyorum. Oh! Nasıl yaptım onu? Ho! Of. Allah! Çek çek çek, çekemiyorum. Bunu nasıl yaptım? Arkadaşlar, bu şey imkansız bir şey. Ama bunu bozmak zorundayım. 3 tane kaldı. Hepsini bir de buraya taşımak var. Bunu direkt böyle suyun içine böyle atmamız lazım, aşağı attığımız gibi. Çünkü yoksa hemen batıyor. O ilk yere neredeyse herkes bilir ya. O yüzden onu oynamadım. Yarın çekeceğim ama karlı bölüme. Bir tanesi tam denizin içine düşmüş. Bak orada en altta görüyor musunuz? Taşların içinde yüzme keyfi. Başlığını bu yapacağım. Taşların içinde yüzme keyfi. Şöyle kapak fotoğrafını da alalım.
Aldık. Şimdi yüzeceğiz arkadaşlar. O kadar kapak fotoğrafı yapıyoruz. Yüzmemek olmasın yani. Taşların içinde ya. İtebiliyoruz zaten. Bunu ilk yapan ben oldum herhalde. Ve çıktım. Video bu kadardı arkadaşlar. Size bir çiçek vereyim. Woohoo.